Merhaba arkadaşlar. Benim salonun haline bakın. Her taraf çamaşır. Akşam bunları yıkadık. Havalar yağmurlu. Şu anda burada yağmur yağıyor. Balkona asamadık. Dedim akşam bunları buraya askıya, çamaşır askımla asayım. Sabaha kadar kurusun. Kurumuşlar. Bunları şimdi ben toparlayacağım. Şöyle bırakıyorum, sonra katlarım. Bir makine de siyahım var. Onları asacağım. Balkon açık olduğu için ıslanıyor, asamıyorum. Böyle kurutuyorum. Öbür dairede kurutma makinesi var. Öbür daireye götürmedim. Kurutma makinesine koymadım. Kurutmadım orada. Dedim salonda kimse olmuyor gece yatarken. Sabaha kadar kurur. Kurumuşlar. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? İyi misiniz? Bunları toplayayım, öyle bırakayım. Sonra katlayacağım. Ütü yapılması gerekenler ütü yapılacak. Katlanıp yerleştirilecek. Havluları da sandalyenin üstüne attım. Tabii nevresim var. Bunlar da kurumuşlar. Şimdi siyahları asacağım. Balkonda olsa sirkeleyeceğim. İçeride sirkeleyemiyorum. Toz düşmesin diye. Bu askılık da iyi oluyor. Güzel oluyor içeride çamaşır kurutmak için. Peteğin kenarına koyuyorum. Kurutma makinesi aslında güzel oluyor. Tozunu falan alıyor da. Üşeniyorum öbür eve götürmeye. Öbür dairede var kurutma makinesi. Asmaya üşeniyoruz da kalkıp götürüp öbür daireye kurutma makinesine atmak daha çok üşengeç olduk. Nasıl kuruyunca hepsini camdan silkelerim böyle tozunu.
Bugünkü işimiz de çamaşır toplamak, çamaşır asmak, ev süpürmek. Maviş de orada bağırıyor. Sen kiminle konuşuyorsun diyor Maviş bana. Çık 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 ötüyor Maviş. Sen kimle konuşuyorsun diyor bana. Şöyle gerdireyim ki içeride olduğu için daha çabuk kurursun. Aşkım diyor Maviş. Aşkım. Maviş. Aşkım. Aşkım da bakayım Maviş. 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 Aşkım de. Maviş. Küçük küçük çorapları da mandalla tutturmayacağım. Şöyle üstüne bırakıyorum. Burada güzel kuruyor. Bunu arkadaşlar ben şimdi burada salonda bırakmayacağım gündüzün. Çocuk odasına camın kenarına götüreceğim. Oradan camı açacağım, havalanıp kurusun.